Camimizin kedisi namaz kılmaya gelmiş yatsı namazına. Pislik. Hı? Pislik, pislik. Kendini de sevdiğiyormuş. Ay maşallah. Melek, melek var bunda. Ne güzel kedicik. Seviliyormuş kedicik. Oh. Bak nasıl da seviliyor bak. Bak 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 maşallah. Bak nasıl da seviniyor. Ay bak Ravza bak bak. Ciciyim maşallah maşallah. Subhanallah. Subhanallah. Bir tanem. He? Karnım aç. Ha, ha, mamalardan yiyemiyorsunuz ki. He, kaşındı mı? Hı? Hmm. Ey, burada yiyecek bir şey yok. Olsa verirdik. De sen mama yersin zaten. Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun? He? Gel bakayım. He? Ravza'ya selam söyle bakayım. Gel. Gel. Arkama ne geçiyorsun? Gel. Gel. Gel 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 gel. Gel. Aferin sana be. Aferin sana be. Sevincinden yatıyor. Bak Ravza bak. Bismillah, bismillah. Maşallah, maşallah. Maşallah, maşallah, maşallah. Maşallah. Canım benim. Biricik kedim. Biricik kedim. Maşallah, maşallah. Sevgiye ihtiyaç var işte. Değil mi? He? Oyun oynamak istiyor. Bir tanem. Allah şefaat. Ya Resulallah. Günah hayvan maşallah. Bak ne güzel yatıyor. Mutlu yatıyor. Ah, bismillah. Bak. Ya kedicik. Gel. Gel. Gel abi gel Ravza'ya gel. Geliyor bak geliyor bak. Bak. Ravza'nın kedisi. Ay. Kedicik. Bak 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 bak. Ya. Biricik. Hadi. Ya. İşte hayvanlar namaz kılmaz, değil mi? Ama sen inşallah camide olduğu için belki cennete aday olursun. Değil mi kedicik? Ebu Hureyre'nin kedicikleri. Seni seviyoruz. He? Ah. Evet. Evet.
Ha, buradan çekmiyor ha. Neredesin? Hadi. Pis, pis. Bak bakayım. Pis, pis, pis. Hadi. Güzelcik.